Herkese tekrar merhaba. Şimdiye kadar yaptığım en güzel alışveriş videosuna hoş geldiniz. Hemen videoya geçelim ama videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı ve abone ol butonunun hemen yanındaki zil butonuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Haydi geçelim videoya. İlk olarak bu üstümdekiyle başlamak istiyorum. Bu Trendyol Milla'nın elleri buradan geçmeli beyaz boğazlı üstü. Bunun kumaşı gerçekten çok güzel. Bu fiyata böyle bir kumaş çıkacağını öncelikle tahmin etmiyordum. Kumaşı yumuşacık, çok güzel. Boğaz kısmı çok güzel. Genelde böyle boğazlı kazaklarda ben birazcık bilemiyorum hani şu boğaz kısmı nasıl olur, toplanır mı, buruşur mu diye ama görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir biçimde duruyor. Ayrıca gelelim şu detaylara. Ben şu detaylardan çok hoşlanıyorum arkadaşlar. Bunu isterseniz tabii bu şekilde de giyebilirsiniz ama dediğim gibi ben böyle çok seviyorum. Bilmiyorum, bence çok cool duruyor. İlk aldığım şey buydu. Aldıklarımın hepsinin linki aşağıda açıklamalar kutucuğunda olacak. Genişleterek linklere bakabilirsiniz. Aldığım her şeye ulaşabilirsiniz. İlk parçamız buydu. Hemen ikinciye geçiyorum. İkincisi bu arkadaşlar. Bunu denemeyeceğim, deneyemeyeceğim. Çünkü Bershka'dan aldığım bu pantolon inanılmaz iç gösteriyor. Şu şekilde böyle normal vücudunuzu saran bir şekilde geliyor ve alta indikçe görüyorsunuz ki İspanyol paça bir pantolon aslına bakarsanız genişliyor paçası. Paçasının ucundaki şu renk detayına bayıldım. Fosforlu sarı, yeşil gibi bir rengi var. Bu detay çok hoşuma gitti. Bu renk çok hoşuma gitti. Bence bu kumaş bu fiyatı hak etmiyor. Her şeyden önce bunu söylemek istiyorum. Fotoğrafın hemen görselini şu yan tarafa bırakayım. Bunu ben indirimde 108-110 lira gibi bir şey aldım. Kumaş kalitesi olarak ederi bu değil. Bence fiyatı birazcık daha düşük olmalı. Hatta bu indirimli fiyatı. Normalde fiyatı çok daha yüksek. İkincisi gerçekten çok iç gösteriyor. Yani iç gösterilmeyecek iç çamaşırları giyeceksiniz tabii ki bunun içerisinde ama onunla da iç gösteriyor arkadaşlar. Böyle bir pantolon. Geldim bir diğer üstümdekiyle. Aslında karışık gidecektim. Yani markaları sıralamayacaktım. O yüzden Trendyol Milla'dan sonra Bershka koydum araya ama bundan sonra sıralı gideceğim. Marka marka gideceğim yani. O yüzden ikinci Trendyol Milla ile devam ediyorum. Sonra tekrar Bershka ile devam ederiz. Bu üstümdeki arkadaşlar, buna bayıldım. Bakın görüyorsunuz yine parmağı bu şekilde böyle. Bu gerçekten cool bir görünüm. Ama birincisi bu renk nedir? Ben bu renge bayılıyorum. Özellikle son zamanlarda çok seviyorum ki birazdan çok göreceksiniz bu rengi. Boyu bu kadar. Bence çok ideal. Bunun kumaşının dokusu ve kalitesi de çok iyi gerçekten ve şu pencere detayı bence çok iyi yere konumlanmış. Çünkü bu tarz şeyleri almak da biraz kritiktir. Çünkü pencere detayı şu aşağıda kalabiliyor ya da çok yukarıda kalabiliyor. Bir acaba alıyorsunuz. Hiç acabalık bir şey değil. Rengi, dokusu, her şeyi muazzam. Çok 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 beğendim. Bunun linkini de aşağıya bırakacağım. Bu renklerden hoşlanıyorsanız bence mutlaka bakın. Hemen araya Bershka'yı kaynatmışken Bershka ile devam ediyorum. Arkadaşlar Bu ne? Mükemmel bir çanta. Rengi zaten çok iyi. Birincisi bu tarz çantalarda sap boyunun ayarlanabilir olması çok önemli. Şu boy. Olması gereken ideal boy bu. İkincisi şurada bir de zincir sapı var. Yani aslında şöyle zinciriyle birlikte de kullanabiliyorsunuz. Ve bu saplar çıkıyor bu arada. Yani isterseniz şunu çıkarabiliyorsunuz. Bakın hem bunun çıkarılabilir ayarlı yeri var. Hem de bu zincirli olan sapın çıkarılabilir ayarlı yeri var. Yani isterseniz sadece zincirli olarak da takabilirsiniz böyle. Şunu çıkarabilirsiniz. İsterseniz bırakırsınız. Böyle de çok güzel oluyor. Hiç zincirini çıkarmazsınız ama zincir burada sallanır. Bu tarz renkleri ben neden seviyorum? Günlük hayata da çok güzel uyarlanabiliyor. Yani normal bir tişört ya da normal bir jean giydiğiniz zaman da bu renk çantalar bence takabiliyorsunuz ve çok yakışıyor. O yüzden bu alışverişin bomba parçalarından bir tanesi bu Bershka çantaydı. Bu şekilde bu renkte bir çanta arıyorsanız bence mutlaka buna bakın. Mango ile devam ediyorum. Arkadaşlar bu Mango'nun %100 pamuklu ve gerçekten kumaş kalitesinin harika olduğu tişört. Zaten The Beatles en sevdiğim gruplardan biri. Bu şekilde bir grup tişörtü almayı gerçekten uzun zamandır istiyordum ama genelde grup tişörtleri fark ettiniz mi bilmiyorum ama çok koyu renkte oluyor. Yani genelde siyah ya da siyahın tonları böyle koyu gri, kirli gri gibi renklerde oluyor. Ben de böyle ne zamandır daha açık renkli, daha canlı, nasıl diyeyim hani böyle yazı tipinin daha böyle pembeli olduğu, aslında günlük hayatta jeanlerle falan da çok rahat giyilebilir bir grup tişörtü arıyordum ki bunu görene kadar. Böyle tişörtler için rengarenk çantalar aldım. Hemen Mango'dan ve çantalardan devam edeceğim. Az önceki pembe Bershka çantadan sonra size bunu göstermek istiyorum. Çok tatlı. Gerçekten aldığım her şey bu alışverişte inanılmaz tatlı, inanılmaz güzel. Bu Mango çantayı aldım. Bu çantayla da Instagram'da bir tane fotoğrafım vardı. Hemen ekrana bırakayım. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz bu arada. Bu çantadan sonra tabii ki bir çantam daha var. Yine Mango'dan, yine minicik bir çanta. Ben gerçekten böyle küçük çantaları çok seviyorum. Eskiden de çok severdim. Özellikle son zamanlarda daha da sevmeye başladım. Bu çantanın yine çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi şu zincirli sapının çıkarılabiliyor oluşu. Yine aynı şekilde şöyle hatta çıkararak göstereyim size. Bakın bu şekilde çıkarabiliyorsunuz. Şunu da çıkaralım hatta ve direkt böyle çok tatlı küçük bir çantanız oluyor. Bunu zaten sadece böyle elinizde taşıyabilirsiniz. Kolunuzun girebileceği genişlikte değil. Ayrıca şöyle tutma olayını da çok sevdim. Bakın her ne kadar altın zincirli bir sapı da olsa çanta şöyle baktığınız zaman gerçekten çok spor durmuyor mu? Bilmiyorum, çantanın sanırım şu zincirli kısmını geçersek eğer renginden ve aslında kendisinin hem spor hem şık olmasından kaynaklanıyor diye tahmin ediyorum. Küçücük minicik böyle bir çanta arıyorsanız Mango'dan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çok çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir parça gösteriyorum. Yani biri bana söyleyebilir mi? Bu ne? İnanılmaz tatlı. Son zamanlarda aldığım En tatlı parça olabilir. Bu Zara yelek. Zara'ya geçtik arkadaşlar. Zara alışverişimi göstereceğim şimdi. Bu çift taraflı bir yelek arkadaşlar ve acayip sıcak tutuyor. Hemen diğer tarafını da giyeyim. Merak edenleriniz olabilir. Diğer rengiyle değil de çünkü daha çok pembe tarafıyla kombinliyorlar. Instagram'da falan ben hep pembe kısmıyla görüyorum. Bu kısmı da böyle ki bence bu rengi de çok hoş. Tekrar hemen pembe tarafını giyip öyle devam edelim. Ben bu yeleği gördüğümde söylediğim ilk şey şuydu. Neden bu bir yelek? Neden bu bir mont değil? Bence acilen bu bir mont olmalı ve biz bunun montunu da almalıyız. Çünkü gerçekten çok güzel. Bunlar yanlış hatırlamıyorsam iki bedende small medium, medium large şeklinde olması lazım. Bendeki small medium, yani tekli tekli bedenleri yoktu. Ona göre bakın isterseniz. Yakından da göstereyim hatta size. Denemeli bir alışveriş videosu çekiyoruz malum. O yüzden her detayıyla göstermek istiyorum. Şöyle önünü de kapatayım. Tamamen kapatayım hatta. Gerçekten mükemmel. Zara ile devam ediyorum arkadaşlar. Güzel olan her şey güzel dedim. Kötüye de tabii ki kötü demem gerekiyor değil mi? Zara'dan iki tane iadem var. Bir tanesi bu üst. Neden bu üst iade? Aslında rengi çok güzel. Ama iade sebebimi hemen göstereceğim size. Ben bunu şu anda durabilsin diye yukarı çektim. Aslında bu nedir arkadaşlar? <laughs> Bu nedir? Gerçekten olmamış. Sütyeniniz görünüyor. Ön kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. Çok derin bir V. Zaten arka kısmıyla aynı V'likte. Sırtı bu V olan body'lerin aynısından ama bu sefer bunun önünü de bu kadar V yapmışlar. Yani ben ne kadar yukarı çekersem çekeyim hala görünüyor. Onun bir de ben bu rengini de almıştım. Hatta böyle çok daha net görebilirsiniz. Bakın arkasıyla önünün V'liği neredeyse aynı. V'liği V'liği değil ki. Yani şu kol ağzı eğimi neredeyse aynı. Bunu zaten iade edecektim. Çünkü rengini hiç beğenmedim. Bu şekilde böyle koyu soğuk bir mor olmasını beklemiyordum. Birazcık daha tatlı bir mor bekliyordum açıkçası. Rengini hiç beğenmedim. O yüzden zaten bu renginden ötürü iade olacaktı. Ama bunlar komple iade. Hiç güzel durmuyorlar. Geliyoruz aldıklarımın içinde yine en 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 beğendiğime, bu Zara gömlek. Arkadaşlar bu gömleğe bayıldım. Bu videoda çok fazla bu renkten göreceğinizi söylemiştim. Bu ara bu renge takmış durumdayım. Bu renk olan her şeyi almak istiyorum. Bakın yakından rengini görüyor musunuz? İnanılmaz güzel değil mi sizce de? %100 pamuk bir gömlek bu. Önünü açık bırakarak giyerseniz eğer çok daha iyi olacaktır. Bir diğer beğendiğim nokta da şu. Bu renkler arkadaşlar biraz zordur. Yani zordur dediğim pembe ama pek çok pembenin tonu var ve arada çok ince bir çizgi var. Yani pek çok marka aslında pembe gömlek yapıyor ama o ince çizgiyi tutturmak çok önemli. Çünkü küçücük bir ton farkıyla gömlek inanılmaz kötü pembe bir gömleğe dönüşebiliyor. Bu gerçekten inanılmaz bir ton. Yani bu videoda çok beğendiğim şeyler için muhtemelen çok kez inanılmaz <laughs> dedim ama çok güzel, çok beğendiğim Parçalardan bir tanesi oldu bu gömlekte. Bu arada sırayla gideceğim dedim ama bir mango parçayı kaçırmışım. Unutmuşum yani. Hemen gösteriyorum. Bir tane gözlük aldım Mango'dan da. Biliyorum biraz çirkin görünüyor. Yani çirkin duruyor da olabilir. Çünkü böyle büyük gözlükler zaten insanın yüzüne cuk oturmaz ve aa çok tatlı olmuşsun falan da demezsiniz genelde takan kişiye. Ama ben böyle büyük ve böyle açıkçası biraz çirkin duran gözlükleri çok beğeniyorum. Çünkü çok cool buluyorum. Bu hala var mı şu an? Onu gerçekten hiç bilmiyorum ama varsa dediğim gibi aşağıda mutlaka her şeyin linki olacaktır. Bir diğeri de bu gözlüktü. Nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Bence pek beğenmemişsinizdir. <laughs> Bence güzel. Ben beğendim. Geliyorum son aldığıma. O da bu Hummel sırt çantası. Önce kapatayım size güzel göstereyim. Sonra açarak içinde gösteririm. Bu dümdüz beyaz deri sırt çantası. Ne zamandır bir sırt çantası arıyordum ama sırt çantaları ya inanılmaz desenli böyle kargaşık vurgaşık desenlerde ya da hep çok koyu renklerde. Bense böyle birazcık daha açık renkli bir çanta arıyordum ki bu çantayı görene kadar. Hummel'ın kendi mağazasından aldım arkadaşlar ben bu çantayı. Umarım internette bulurum. Bulursam linkini aşağıya dediğim gibi bırakacağım. Ayrıca benim için böyle bir sırt çantasının öncelikli özelliği içerisinde laptop gözünün olmasıydı ki görüyorsunuz bunun içerisinde laptop gözü de var. O yüzden çok sevdim. Ayrıca derinlik olarak, genişlik olarak falan da oldukça iyi. Şurada da şöyle bir gözü var. Bir tane de böyle bir çanta aldım. Bu alışverişte ne kadar çok çanta almışım değil mi? Denemeli olarak gösteriyor olmamı sevdiniz mi? Öncelikle bunu merak ediyorum. Bunu sormak istedim size. Asıl merak ettiğim ve alışveriş videolarında benim için gerçekten en önemli olan şeylerden bir tanesi bu gösterdiğim şeylerin içerisinde en çok hangisini beğendiğiniz. Şu anda ben bilgisayar karşısında yorumlarınızı okuyor olacağım. Çünkü çok merak ediyorum en çok acaba hangi parça, bu aldıklarım içerisinde hangi parça beğenildi? Lütfen aşağıya en çok hangisini beğendiyseniz yazmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda da görüşürüz. Hoşçakalın.